Videoya hoş geldiniz. Rüyada adam dövmek, kişinin aile hayatında yaşadığı bazı durumları, sıkıntıları, sırları yabancı bir kişiye anlatacağı anlamına gelir. Aile sırları veya önemli bilgilerin pek çok kişi tarafından öğrenilmesine neden olacak olan bu durum, rüyayı gören kişi için oldukça zor zamanların geleceğine işaret eder. Akrabalar ve komşular arasında asılsız dedikodular yayılabilir. Rüyada adam dövmek ne demek? Aile içine dışarıdan girmeye çalışan biri aile arasında problemler ve ayrılıklar yaratır. Bu kişi aileye yeni katılacak olan veya uzaklardan gelen bir damat, gelin vesaire olabilir. Aile veya arkadaş grubu arasında dışarıya laf taşıma sebebiyle ayrılıklar ve kavgalar yaşanabilir. Gruba veya aileye istenmeyen bir birey ailenin veya grubun diğer bir üyesi tarafından alınmak istenebilir. Eğer rüyasında adam döven kişinin bir abisi var ise abisi herhangi bir yabancı ile kavga edebilir. Rüyada adam dövmek tabiri sırların açığa çıkması ve ayrılıkların yaşanması anlamına gelir. Rüyada dövülen kişinin ölüp ölmediğine göre rüyanız farklı yorumlanabilir.